Edirne Belediye Başkanlığı tarafından düzenlenen Kakava Hıdrellez Şenlikleri bu yılda oldukça renkli görüntülere sahne oldu. Ritüele göre evlerinin kapılarını asmak için nehir kenarındaki ağaçlardan yeşil dallar koparan vatandaşlar güneş doğana kadar gönüllerince eğlendi. Sabaha kadar devam eden eğlencenin ardından tutulan dilekler Tunca Nehri'ne atıldı. Şenliğe katılanlar davul zurna eşliğinde Tunca Nehri kıyısında göbek dağıttı. Edirneli vatandaşların yanı sıra turistlerin de dokuz sekizlik roman havaları eşliğinde saatlerce süren eğlenceleri ortaya birbirinden renkli görüntüler çıkardı. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın da bolluk, bereket, mutluluk, sağlık, barış, sevgi, huzur yazılı dilek çiçeğini Tunca Nehri'ne bıraktı. Çeribaşı Fikri Ocak'ta Roman halk inanışlarında mistik bir lider ve kurtarıcı olarak kabul edilen Baba Fingo'yu Tunca Nehri üzerinde kayıkla aradı. Çeribaşı Ocak, kayık üzerinde şenliğe katılan vatandaşları da selamladı. Edirne Kent Konseyi Roman Çalışma Grubu Başkanı Turan Şallı, üzerinde adalet yazılı olan dilek balonunu Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın'a hediye etti. Başkan Gencan Akın tüm dünyaya ve ülkemize adalet dileyerek balonu gökyüzüne bıraktı. Şenlikler hakkında açıklamalarda bulunan Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Kakava Hıdrellez şenliklerimizin hafta içine denk gelmesi sebebiyle çok yoğun talepler aldık. Gelen talepler doğrultusunda da bu yıl ilk kez şenliğimizi dört gün boyunca gerçekleştirdik. Bugün görüyorum ki vatandaşlarımız bu durumdan oldukça mutlu oldu. Yurt dışından ve Türkiye'nin dört bir yanından birçok kişi şehrimize geldi, Roman vatandaşlarımızla buluştu. Onların benzersiz enerjisi ve neşesiyle bir araya geldiler, dokuz sekizlik ritimlerle oynadılar. Bu karamsar atmosferde vatandaşlarımızın yüzünde bir an olsun bir gülümseme yarattıysak ne mutlu bize ifadelerini kullandı.